Selam arkadaşlar, Berkay'dan Tarih Notları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımda size Osmanlı Padişahların İlginç Ölümlerini anlatacağım. İlginç ölümlerden birisi birinci Murat, birinci Kosova Savaşı'ndan sonra Sırp Kralı'nın damadı tarafından öldürülmüştür. iki. birinci Beyazıt yüzünde bulunan zehri içerek sekiz Mart bin dört yüz üç yılında ölmüştür. üç. Çelebi Mehmet Edirne'de bir av sırasında felç olup diğer hastalıklara da yakalanarak vefat etmiştir. Daha sonra ikinci Murat'a geçelim. dört. ikinci Murat şiddetli baş ağrısına yakalanmıştır. Şiddetli baş ağrısından dolayı da vefat etmiştir. beş. Fatih Sultan Mehmet'te iki farklı ölüm kaynak vardır. Birisi aşçısı tarafından zehirlendi, ikincisi ise Türk Tarih Kurumu'na göre gut hastalığından öldü. Ölümü sorun çıkmasın diye on bir gün ölümü saklandı. altı. Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim sırtında çıkan yara ile birlikte hastalanarak vefat etti. yedi. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman Zikazala seferinde beyin kanaması geçerek vefat etmiştir. Daha sonra Sarışın Selim yani ikinci Selim tahta geçmiştir. ikinci Selim ise hamamdayken düşmüştür ve beyin kanaması geçerek vefat etmiştir. dokuz. üçüncü Murat birçok evliliği olmuştur. Birçok evliliğinden dolayı prostat hastalığına yakalanarak ölmüştür. on. birinci Mustafa sinir hastalıklarına sonucu nöbetler geçirmeye başlamıştır. Bir gün nöbet daha fazla geçirerek vefat etmiştir. on bir. Geç Osman yani ikinci Osman Yeniçeriler tarafından öldürülmüştür. on iki. dördüncü Murat ise siroz hastalığından vefat etmiştir. on üç. birinci İbrahim devletin önemli insanları tarafından boğdurduğu düşünülmektedir. Önemli isimlerden biri olan Kösem Sultan'ın da parmağı olduğu düşünülmektedir. on beş. üçüncü Ahmet şeker hastalığına yakalanarak vefat etmiştir. on altı. birinci Abdülhamit yedi Nisan bin yedi yüz kırk dokuzda sinir yakalanarak beyin kanamasından ölmüştür. on sekiz. üçüncü Mustafa üzüntüden hastalanarak ölmüştür. on dokuz. birinci Abdülaziz bileğini keserek intihar ettiği düşünülmektedir.
yirmi. İkinci. Abdülhamit zatürreden ölmüştür. Birçok padişah hastalıktan yakalanarak ölmüştür. Dünyanın geçici olduğunu düşünerek her şeyin daha değerli olduğunu düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Çevrenize önermeyi de unutmayın. Yorumlar kısmında video önerisi yaparsanız da sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.